Merhaba, akademik teşvik başvuruları için faydalı olabileceğini düşündüğümüz Web of Science üzerinden atıf tarama hakkında kısa bir bilgilendirme videosu izleyeceksiniz. Öncelikle webofscience.com adresine Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Profesör Doktor İlhan Varank Kütüphanesi veri tabanları listesinden giriş yapıyoruz. Researchers sekmesine tıklıyoruz. Soyadımızı yazdıktan sonra adımızın varsa ikinci adımızın baş harflerini yazarak Search butonuna tıklıyoruz. Taradığımızda bazen Türkçe karakterler veya bazı farklı isim yazılışları sebebiyle birden fazla profil çıkabiliyor. Bu profiller arasından kendimize ait olduğundan emin olduğumuz profile tıklıyoruz. Atıflarının dökümünü görmek istediğimiz yayının yan tarafında bulunan kaç adet atıf aldığını gösteren rakam üzerine tıklıyoruz. Sol tarafta bulunan çeşitli filtreleme opsiyonları içerisinden hangi yıla ait atıfları bulmak istiyorsak onu seçiyoruz ve Refine butonuna basıyoruz. Ardından doküman tipleri filtresine geldiğimizde Early Access olanları seçerek Exclude butonuna basmamız gerekiyor. Daha sonra araştırmacı profilleri filtresine geldiğimizde See All sekmesine tıklayarak atıf veren tüm yazarları görebiliyoruz. Akademik Teşvik Yönetmeliği kapsamında başvuruda bulunan yazarın kendisine yaptığı atıf puanlamaya dahil edilmeyeceğinden bu listede başvuru yapan yazarın adı varsa seçilip Exclude butonuna basılarak dışarıda bırakılmalıdır. Son olarak Web of Science Index filtresi içerisinde akademik teşvikte puanlandırılan indeksleri işaretleyerek Refine butonuna basıyoruz. Burada her iki indeks de puanlandırılıyor. Ancak puan katsayıları farklı olduğu için ayrı ayrı göstermemiz gerekiyor. Biz burada kısaca SCI Expanded olarak bilinen indeksi seçerek Refine butonuna basıyoruz. Tüm filtrelemeleri tamamladığımızda sayfanın üst kısmında bulunan Refined By bölümünde hangi filtrelemeleri yaptığımızı görebiliyoruz. Son olarak buradan doğru filtrelemeyi yapıp yapmadığımızı kontrol ediyoruz. Ekranda adres çubuğu, filtreler ve atıf sayısı gözükecek şekilde PDF formatında kaydedilen dosyayı akademik teşvik başvuru sistemindeki ilgili yere yüklememiz yeterli olacaktır. Hepinize Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Akademik Teşvik Komisyonu Başkanlığı olarak başvurularınızda kolaylıklar diliyoruz.